Selam. Yeni maraton videosuna hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan gördünüz ama tekrardan göstereceğim. Sizinle birlikte Savcı okuyoruz. Çok tatlı gözüküyor. Karakterleri o kadar tatlı olmasa da kitap çok tatlı gözüküyor. Ben çok sevdim. Kalın bir kitap ama puntosu falan çok ideal bir boyutta. Böyle karakter kartlarımız var. Size göstereyim. Kitabın kendi ayracı. Böyle bir adalet terazimiz var. Ve böyle de alıntı kartları var. Bir de harika ötesi bir posterimiz var. Bunu göstermeden geçemeyeceğim. Çok güzel. Aşırı güzel bir poster. Son zamanlarda en beğendiğim poster olabilir ve boyutunu da çok sevdim. Lütfen posterleri bu boyut basın. Buradan <laughs> bütün yayın evlerine sesleniyorum. Deve gibi posterler basmaya hiç gerek yok. Bu boy gayet ideal. Şimdi ben kitabı biraz okumaya başladım. Çünkü aynı zamanda Instagram'a da bir maraton videosu çekiyorum. Reels olarak. Bu yüzden birazcık başladım. Biraz oranın videolarını çektim. Şu anda sayfa bakıyoruz. altmış beşteyim. Kitabın bence daha konusunu tam olarak anlayamadım. Ama altmış beşinci sayfaya kadar ne oluyor onu size anlatayım. Ela isimli bir kadın karakterimiz var. Kendisi savcı. Ama bir olay nedeniyle açığa alınmış bir kadın ve bir giyim mağazasında çalışıyor kitabın en başında. Ve bir gün bu mağazaya bir tane adam ve yanında bir tane kadın geliyor. Ee, kadına kıyafet almak için oradalar. Ancak adamın tavırları Ela'nın hiç hoşuna gitmiyor. Çünkü gerçekten tam bir öküz gibi davranıyor. <laughs> Maalesef. Ve böyle bir tartışıyorlar. Bu tartışmanın ardından işte mağaza müdürü bunu öğreniyor falan derken Ela istifa ediyor ve gidiyor. Ama erkek karakterimizin yani Serkan'ın dikkatini çekiyor. Değil mi? Serkan ismi. Kendisini şu an hiç sevemediğim <laughs> için ismini aklımda bile tutamadım. Yani çok sinir bozucu bir karakter. Bu umarım sonradan düzeliyordur. <laughs> Çünkü ben hiç böyle hayal etmemiştim. Düşeceğim falan diye hayal etmiştim. Böyle altmış beş oldu ve ben hala böyle kendisini görsem gerçek hayatta böyle boğazlarım gibi geliyor. Ve Serkan'ın işte dikkatini çekiyor. Ve daha sonra Serkan'ın yanındaki kadınla tekrar karşılaşıyorlar ve onu bir durumdan korumaya çalışıyor Ela. Ve bu sırada işte işiyle ilgili bazı gelişmeler yaşanıyor. Tekrar savcılığa dönüyor falan derken bizim kitabımız böyle bir kaçırılma, mafyatik tipler, işte geçmiş, gelecek, şu an arasında bir gidip geliyor. Ben henüz neyi okuduğumuzu tam anlayamadım. Şu an Serkan'ın dikkatini çektik. Serkan bizi takip ettiriyor, bizi izliyor, bize taktı kafayı. Ama aynı zamanda Ela'nın geçmişinde Yaşadığı bazı şeylerde de Serkan'ın amcasının payı var benim anladığım kadarıyla. Ve bu bir e, travmatik öyküye mi dönüşecek, bir intikam hikayesine mi dönüşecek henüz kavrayamadım ve merakla okuyacağım. Şimdi altmış beşten devam edeceğiz. Burada makyaj var ve ona rağmen çok kötü gözüküyorum çünkü gripim. iki üç gündür. Dönmeyin, dönmeyin. Döndürmeyin beni. Zaten başım dönüyor, tansiyonum falan da düşük. Yine dönüyorum. Neyse, bu şekilde konuşmaya <laughs> devam edeceğim. Sesim garip geliyor olabilir size çünkü gerçekten boğazım çok kötü ağrıyor. Burnum tıkalı, bazen de akıyor. Çözemedim kendisini. O yüzden yanımızda her ihtimale karşı peçetemiz de var. Ağlarsak da kullanırız. Burnumuz akarsak da, akarsak da değil, akarsa da kullanırız diyerekten. Ve bir de mandalinalarım var. Bu tepsimde Kadir'le şeye gitmiştik. Van Gogh Deneyim Müzesi, dijital müze şeysine. Oradan aldı bana. Bardak attığıma bakın. Neyse, şimdi mandalina yiyerek savcı okumaya devam edeceğim. Kitapta şöyle bir şey var. Hala devam eden kitabın ilk sayfasından şu an okuduğum kısma kadar, yani yetmiş yediye kadar ee, kadın cinayetleri, işte kadın hakları, kadınların karşılaştıkları zorluklar, kadınların uğradıkları taciz, tecavüz olayları, intihar olayları, işte gündemdeki haberler, bir sürü kadın üzerinden verilen mesaj var bize. Bu bazı okuyuculara çok duyar kasmak gibi gelebilirmiş gibi hissettim okurken. Bana öyle geldiği için söylemiyorum bunu kesinlikle. Ben severim mesaj temalı şeyler okumayı. Duyar kasmaksa da duyar kasmak seviyorum ben. Ama hani bu durumu söyleyeyim. Belki bunu böyle çok e, hani bir sorun yoktur belki ama okumayı sevmiyordur sürekli sürekli sürekli. Şu an böyle bir mesaj niteliği var kitapta, bunu belirtmek istedim. Ben ama bunu sevdim. Benim şu an sevmediğim tek şey erkekler ve erkek <laughs> karakterler. Halledeceğiz diye düşünüyorum onu da ama Ela'yı bayağı severek okuyorum. Kitapta da yılbaşı kısmına geldim. Yılbaşı şeylerini çok severim. Dün Halloween takılıyorduk. Bugün bir anda yılbaşına geçtik. En sevdiğim. Kitapta şimdiye kadarki en sevdiğim kısmı okudum. Ben bir yılbaşı aşığım. Yılbaşına dair her şeyi çok severim. Yani o ruhu, işte saçma renkli kazakları, alınan hediyeleri, verilen hediyeleri, ağaçları, süslemeleri, yemekleri, her şeyi çok severim. Ana karakterimiz yani Ela da yılbaşı olayları biraz saçma bulan bir karakter. İşte ağaç süslemeyi, işte yılbaşına uygun giyinmeyi ve yılbaşında bir şeyler yapmayı sevmiyor.
Serkan da bunu öğrendiği için Ela için farklı bir yılbaşı organize etmeye çalışmış. Çok başarılı olamamış, tamam mı? Ama çok güzel çabalamış ve bunu okumak benim çok hoşuma gitti. Bayıldım, şu eğlendim. Bir bana yapsa oturur ağlardım. Çok romantik bir şey. Ve yılbaşı aşığı bir insan olduğum için de ekstra hoşuma gitti. Ve bilgisiz <laughs> olması da çok komik. Yani yılbaşı ağacı almamak için gitmiş ladin almış. Ama ladin de bir çam ağacı türü falan. Delirici. <laughs> Gitmiş hindi yerine balık falan yapmış yemekte. Çok tatlı biri. Bir mafya adamın içinden neler çıktı. Daha yüze gelmedik neler çıktı görüyor musun? Ah, elendim şu an. Serkan'a ilk elli sayfada sövdük şey, sövdüklerimin bir kısmını geri alıyorum. Gözüme girdi. Şimdi ben bugün bir lansmana gitmiştim. Sabahtan beri suratımda makyaj var. Bir onu silmem gerekiyor. Ama bu işi yaparken de sizinle konuşalım istedim savcı hakkında. Bakın kapağımız çok güzel. Ben size neye göre bakın. Bakın. Çok güzel değil mi? Neyse. Şimdi ben kitapta yüz on dörtteyim. Bu aşamada neler neler olmadı ki? İlk başta mağazada çalışıyorduk. Sonra savcı olduk. Sonra cinayetlerle uğraşmaya başladık. Sonra bir yandan da belalımız mafyatik tipli Serkan Bey'imizle uğraşmak durumunda kalıyoruz. Bir yandan onun ailesindeki problemlerle uğraşıyoruz. Bir yandan iş hayatımızdaki problemlerle uğraşıyoruz. Bir yandan geçmişteki bir kişiyle uğraşıyoruz. Bir yandan açabilirsem anlatacağım devamını. Çok ses oluyorsa beni duymuyor olabilirsiniz. Bir yandan böyle ufak ufak hoşlantılar başladı gibi. Yani o yılbaşı sahnesinden sonra hoşlanmıyorlarsa bile artık hoşlanıyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü mükemmel bir sahneydi. Ben olsam hemen aşık olurdum. Yani bu kadar da kriterler düşük bir insan. Şaka şaka, bence çok güzel bir şey yaptı. Yani Ela bile etkilendiyse biz hala etkileniriz. Hasta olduğumu söylemiştim. Hapşırmam geldi şu an. Hapşırmaktan nefret ederim. Şimdi kitabı sevdim. Akıcı. Mesajlar çok güzel. Biraz daha az olmasını ister miydim? İsterdim. Ama hak, hukuk, adalet yani kitapta adı üstünde savcı. Mesaj vermeyecek de ne verecek? Yani kadının uğraştığı dertler belli. Uğraştığı kitle belli. <laughs> O yüzden onu da anlıyorum.
Erkek karakterin bir tek yılbaşı kısmında sevdim dediğim gibi. Onun dışında şu anlık böyle aşırı düştüğüm, wow olduğum bir özelliği yok. Kadın karakter daha güçlü yazılmış bir kadın karakter. Ama olayların bağlanacağı yeri çok merak ediyorum. Daha doğrusu Serkan'ın amcası Bey'le <laughs> e, olacak, yaşanacak olayları merak ediyorum. Oradan bir şey çıkacak gibi çünkü. Çok üstünde duruldu. Ben oradan bir, bir şeyler bekliyorum. Bir sürprizler, bir şeyler. Bakalım. Şimdi okumaya devam edeceğim. Uykum gelene kadar okuyacağım. Ama şu saçma sapan ilacı içince uykum gelirse bilemiyorum. Ela'nın da sevmediğim bir şey oldu. Bir tane arkadaşı ona yaşadığı bir taciz olayını anlatıyordu ve anladığım kadarıyla daha önce bu konudan dolayı travması olan bir kadın ve anlatırken zorlandı. İlk başta anlatmak istemedi. Olayın üstünü birazcık kapatmak istedi Ela ile konuşurken. Ela ona neden ezik gibi susuyorsun dedi. Yani bazı kadınlar bunu çok kolaylıkla anlatabilir. Bazıları kolay kolay anlatamaz. Bazılarının anlatabilmesi için daha farklı bir şey olması gerekiyordur. Ya da bazıları o an onu konuşmak istemiyor olabilir. Bu bir eziklik değildir bence. Bu yani kelimeyi kullanması hoşuma gitmedi. Sinirle söylediğini düşünüyorum ama olsun. Dün uykum geldiği için uyudum. Şimdi kitaba devam edeceğiz ve ben hala hastayım ve gözümde yüzümde saçma sapan bir maske var. Doğru takıp <laughs> takmadığımdan bile emin olmadığım. Neyse. Devam. Size yılbaşı kısmından bahsetmiştim ya. Yılbaşının kısmından birkaç sayfa sonra Serkan bir şey yaptı ve ben artık onu sevebileceğimi düşünmüyorum. Yani söylediği şeyi affedebileceğimi düşünmüyorum. Bu konu benim için hassas bir konu. yüz kırk dörtte mi olmuştu? yüz kırk sekizde mi olmuştu? Tam hatırlamıyorum. Ama o kısmı yani kitaptan <laughs> çıkarmak istiyorum şu an. Ben bu erkek karakteri tekrar nasıl seveceğim asla bilmiyorum. Çok deli dehşet bir karakter gelişimi yaşaması gerekiyor artık benim onu sevebilmem için. Bakacağız. Çok terbiyesizce şeyler <laughs> okuyorum. Demeyin öyle. Yükselemem şu an. Serkan'a çok sinirliyim. Ela kadınlar konusunda çok bilgili bir kadın. Kadınların yaşadığı her türlü zorluktan haberdar olan bir kadın. Zaten kadın olduğu için de bu sorunların aslında tam içinde yaşıyor. Ama mesela çocuklarla ilgili olan o konuda Serkan'a sorması, işte bu çocukları kimse görmüyor mu falan demesi biraz garip geldi. Öncelikle bir savcısın, yani adalet sisteminin tam içindesin ve neyin olduğunu biliyorsundur diye düşünüyorum. İkincisi, Kadınlarla çocuklar çok birbirinden alakasız konular değil. İkisi birbirini etkileyen konular veya birbirleriyle iç içe olan konular. Kadınlar adalet sisteminde ne kadar görünmüyorsa çocuklar da o kadar görünmüyor diye düşünüyorum. Bu konuda böyle bilgisizliği beni birazcık değişik hissettirdi, bilmiyorum. <laughs> Mert beni güldürüyor. Helal olsun be. Ve bak, Serkan'la Mert'i yer değiştirebilir miyiz? Bir kıskanma konusu üzerinde konuşuyorlar. Kıskançlık bir sahnesi değil bu arada. Deren bir an için e, Mert'in kıskandığını düşünüyor. Bir kıyafet konusu. Mert de diyor ki bir gün yok olup gidecek insanlar onu görmesinler diye yüzündeki gülüşü soldurmam. Ayrıca insanları umursamayıp istediğini giydiği ve özgüvenli gülüşü için onunla gurur, gurur duyarım. Helal olsun. Olması gereken bu işte. Hiç sevmiyorum kıskançlık okumayı gerçekten. Selam, ben hala Savcı'yı bitiremedim. Çünkü staj dönemi yoğun geçiyor ve kitabı elime alamıyorum. Yani eve geldiğimde aşırı yorgun oluyorum ve genelde dinlenmekle geçiyor zamanım. Şimdi ben çektiğim videoları henüz izleyemedim. Editlerken izleyeceğim yani. Ve hep tepki verdiğim yerleri videoya koymaya çalışıyorum. Bu yüzden kitabı şu ana kadar sevmiyormuşum gibi algılanmış belki olabilir. Emin değilim. Ne çektiğimi bilmiyorum. Çünkü genelde sinirlendiğim ya da sevmediğim şeyleri böyle dile getirdim. Ama kitap kötü bir kitap değil. Bunu şu anda söylemek istedim. yedi puanlık gidiyor şu an. Sonlarına doğru belki artar, belki azalır. Henüz bilmiyorum. yedi puan vermeyi düşünüyorum şimdilik. Kadın karakteri sevdim. Yazım dilini sevdim. Akıcı olmasını sevdim. Baskısını zaten çok sevmiştim. Erkek karakteri sevemedim. Erkek karakterle anlaşamadık. Ama hani kötü bir kitap değil. Bunu belirtmek istedim. Şimdi okumaya devam edeceğim. Şu an sayfa üç yüz ondayım. Bayağı ilerledik aslında. Bayağı da az kaldı. Bu kadar okuduk. Bugün bitirmek istiyorum artık. Böyle başından kalkmadan okuyacağım ve bitecek. İnanıyorum kendime. Devam edelim. Kitapta Deren'in ortaya attığı harika ötesi fikirle birlikte yaşamaya başladı bütün karakterler. Bunu da saçma buldum açıkçası. Yani ne mana, anladınız mı? <laughs> Çok gereksiz bir istekti. Ve biraz çocuk, çocuksu bulduğum bir istek oldu. Ama komik ve güzel sahneler okuduk bu sayede. Ama mantığıma oturmuyor aynı evde kalmaları. Çünkü birbirlerini tanımıyorsunuz. Yani yeteri kadar tanımıyorsunuz. Deren'i tanıyorlar, okey.
Mesela Deren'le de çok çabuk kaynaştılar. Bu süreçlerin böyle birazcık daha işlenmesini isterdim açıkçası. Şu an fark ettim konuştukça. Neyse, bir sayfa okudum. Çok hoşuma giden bir kısmı var. Onu size okumak istiyorum. Serkan'la Ela terasta oturuyorlar ve akşam vakti işte gökyüzünü izliyorlar. Ela sürekli geceleri terasa çıkıp gökyüzünü izliyormuş. Serkan da neden hani gündüzleri geceleri izliyorsun diye soruyor. Ela da diyor ki gündüzleri güneş ışık saçarak bulutların güzelliğini görmemi engelliyor. Gece olunca çıplak gözle bakabiliyorum en azından. Bunun üzerine Serkan da o zaman da karanlık çökmüyor mu üzerlerine diye soruyor. Ela da hayat işte. Asla istediğini tam olarak elde edemezsin. Gündüz güneşten, gece karanlıktan göremezsin. Ama en azından geceleri yıldızlar ve ay göğün üzerine serpilmiş bulutları biraz aydınlatır. Ne fazla ne az, yeterli şekilde aydınlatırlar. Serkan da bazı insanlar da bulut gibi diyor. Sonra Ela nasıl yani diyor. Kimisi o kadar çok ışık saçar ki bakamazsın. Ama zaman geçtikçe bir bakarsın ki karanlığa bürünmüş. Yani gündüzleri yakar diye korktuğun kişiden gece karanlığında kaybolursun diye korkarsın. Sonra Ela da diyor ki bir şeyi istiyorsan ya güneşte yanacak ya da karanlıkta kaybolacaksın Karavan. Her istediğinin bir karşılığı vardır. Serkan da diyor ki biliyor musun savcı, ben güneşte kavrulmaya da karanlığa gömülmeye de razıyım. Yeter ki karşılık alabileyim. Sonra Ela da diyor ki bazen karşılık gelmeyecek şeyleri kabul etmek gerekir Karavan. Sonra Serkan da diyor ki belki de insanın karşılık vermeyi kabul etmesi gerekir savcı. İyi geceler. Nedense bu konuşmayı çok sevdim. Ya bak, Serkan'ı sevmiyorum. Hala sevmiyorum. Ama tatlılar. Ama sevmiyorum. Ama tatlı. Bozuk saat bile günde bir kere doğruyu gösterir diye bir laf var ya. Serkan da tam olarak bu lafı yaşatıyor bana. İşte Ela mutsuz. Ela'nın mutsuz olduğunu görüyor. Ve işte Ela şey diyor. Yarım kalmak her şeyden daha kötüdür diyor. Serkan da tamamlanması imkansızındır diyor. Ela da bunun üzerine bir hikayenin başrolü artık yoksa bu imkansızdır gibi bir cümle kuruyor. Serkan da böyle duruyor, yutkunuyor, böyle durgunlaşıyor ve en sonunda diyor ki <laughs> başrolümle birleştirsem seni diye soruyor. Ve bence bunu sorabilmesi, sorması çok özel. Bilmiyorum. Çok değişik hissettirdi bana. Ve Ela işte o kişiden, hani onu ondan alan bu kişiden intikam alacağını söyleyince de sana yardım etsem diye soruyor. Seni sevmek istemiyorum Serkan kişisi. Yapma. Yapma. Ama yapıyor. İşte hep böyle olsaydım, ben de seni sevseydim ve şu an sana çok üzülseydim. Yani zaten çok üzülüyorum da daha çok üzülseydim. Daha güzel olurdu.
Serkan'ın bakış açısından bölüm okuyacağız. Çok heyecanlanırım erkek bakış açısından bölümler okurken. Durun. İşler ciddileşti. Kalbim, imdat. Serkan'ın söylediği bazı şeyleri size okumak istiyorum. Ya birisine de evi gibi hissettirir ve gibisi atılırsa kenara. Ya kalbine birisini alır ve artık evi gibi hissettirmesine gerek kalmadan direkt kalbinin evinde misafir ederse onu. Aslında bunu isterdim. Eğer gülümseyecekse kendi içimde bunu kabul de ederdim. Ama az önce güzel dudaklarından bundan daha kötü bir şey duymuştum. Bir daha kalbini kimseye açamayacağını dile getirmişti. O kederli gözleri o kadar umutsuzdu ki parlamıyordu bile. Bu bir onaydı dedikleri için. Benim içimi bu denli acıtan onu beni sayamadığım kadar reddetmesi değil, evrendeki bütün erkekleri reddetmesiydi. Beni bir daha kimseye aşkla bakamayacak olması yaraladı. Çok isterdim onun gözlerindeki aşk kıvılcımlarını görmek. Oysa o kendini kilitlemiş ve kimsenin açmaması için rica ediyordu. Bir an sevdiği adamı ondan kim aldıysa onu öldürmek istedim. Çünkü gördüm. O konu açılınca gözlerindeki parıltı gitti. Yerini şiddetli alevler aldı. Gözlerindeki intikam alma isteğini gördüm. Bir an kendimi gördüm o intikam tutkusunda ve aklıma yazdım. Ela'yı kim bu kadar üzdüyse ben de onu üzecek. Ah be. Hiç haberin yok. Haberin yok neler oldu neler. Bir insan bir araştırır, bir bakar. Bu neyse, spoiler vermeyeceğim. Ağlamak istemiyorum. Ağlar. <laughs> Yarın staj var. Ve saat şu an gecenin bir buçuğu. Ve ben ağlarsam gözüm ağlamak istemiyorum. Şu an sadece duygusal olduğum bir andayım. Bir de travmalarım tetikte. Serkan babasını kendi doğum gününde kaybetmiş ve bu yüzden doğum gününü kutlamıyor. Ela da onu alıp yani haberi yokken babasının mezarlığına götürüyor. Orada kutlasınlar diye.
Duygusalım tetiklendim <laughs> çünkü. Bugün ben de rüyamda babamı görmüştüm. Zaten duygusaldım. Şimdi daha da duygusalım. Bir de babaannemde doğum günümde kaybettim. İki yandan tetiklendim. Neyse, geçecek. Regl olacağım, onun etkisi. Bugün duygusal olmamın etkisi. Yükselen yengeç ve ay balık etkisi beni en ufak şeyde bu hale getirebiliyor. Toplayacağız. Ağlayacağım. Bu kadardı. Umarım çıkacak. Ben öyle düşünüyorum. Bence orada başka bir olay var. Ama yine de şu an bu kadar kör, aptal ve gerizekalı olmaları çok sinirimi bozuyor. Kız orada sinir krizi geçiriyor. Deren geliyor, onun en zor zamanında yanında olan kadının eşyalarını kırma hakkını kendinde buluyor. Hemen ardından da onu evinden kovuyor ve babama iftira atamazsın. Ya senin ailen senin yanında olmadı. Senin ailen seni zorla istemediğin ve istismar edildiğin, şiddet gördüğün bir evliliğe zorladılar. Sen hala bu ailenin yanında durmaya devam ediyorsun, bu bir. İkincisi de sana yardım eden bir kadınla nankörlük yapıyorsun. O kadar sinirlendim ki şu an Mert'in bu kızla birlikte olmasına falan katlanamam ben. Acil bir şekilde başka bir ship istiyorum. Şu an çok sinirliyim. Ağlayacağım. <laughs> Ben ağlamak istemiyorum. Ben Instagram'a story çekmeyi unuttum. Ama ağlayacağım. Instagram'a video yapıyordum ben en son. Kitap bitti yanlışlıkla. Instagram'a ne koyacağım şimdi? Of. Mert'i çok seviyorum. Galiba favori karakterim Mert. Onun yüzünden ağlıyorum şu an. Çünkü Deren evden kovdu Ela'yı. Ve inanmadı ona asla. O eve de onu zorla Deren getirdi bu arada. Hani kendi gitmek istemiyordu. Deren için gitti. Ve o evden kovuldu. Mert'e de bir şey demedi çünkü orada kalacağını düşündü. Sonra Mert arkasından <laughs> seslendi ve beni unuttun dedi. İmdat. Of. yedi puan veriyorum. Öncelikle sevmediğim, sonra da sevdiğim şeylerden bahsedeceğim. Ee, Serkan karakterini sevemedim. Kötü bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Ama yetiştirildiği ortam, işte birlikte büyüdüğü kişiler, küçükken yaşadığı şeyler bence onun birazcık bazı alanlarda beynini yeteri kadar kullanamamasına <laughs> neden olmuş. Üzgünüm ama böyle düşünüyorum. Yani tam seveceğim dediğimde çok saçma bir şey yapıyor. Sonra tekrar sevecek gibi oluyorum. Tekrar çok saçma bir şey yapıyor. Ve birazcık gözünün önündekilerini görmüyor. Ela'nın ne kadar üzüldüğünü görüyor. Neye üzüldüğünü biliyor. Kimi sevmediğini ve kimden nefret ettiğini de biliyor. Ama bunları birleştiremiyor. Yani bunları birleştirmek aslında çok basit şeyler ama birleştiremiyor. Bir algılama <laughs> problemi var bence. Ama kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, karışık duygularım var. Belki ikinci kitapta daha çok severim. Ela'yı sevdim. Ama bence anlatması gerekiyordu bazı şeyleri. Yani çünkü her şeyle tek başına uğraşamaz. Her şeyle tek başına mücadele edemez. Ve ona destek olmak isteyen insanlar varken etrafında bence kendisine anlatması gerekiyordu. Bir de Meryem'le olan arkadaşlığında Meryem'in çok daha iyi bir arkadaş olduğunu düşündüm. Bence Meryem'in yanında yeteri kadar yer alamıyor. Yaşadıkları yüzünden de olabilir. Zor bir süreçten geçtiği için de olabilir. Ama Meryem'i de biraz fark etsin, görsün isterdim. Başındaki o çok mesaj böyle kitap boyunca yedirilseydi okuyucuya bence daha iyi olabilirdi. Onun dışında sevmediğim bir şey oldu mu? Olmadı. Şaşırtmadı beni. Şaşıracağımı düşünmüyorum. Büyük bir ihtimalle ikinci kitapta bu kitapta sandığımız şeylerin aslında öyle olmadığını öğreneceğiz. Okey benim için yani. Güzel bir konu, güzel bir kurgu. Şaşıracağım bir şey olacağını düşünmüyorum. Sevdiğim şeylerde Ela'yı sevdim. Güçlü bir kadın karakter olduğunu düşünüyorum. Yaşadıkları çok zor. Ama çok zeki bir kadın olmasına rağmen bazı şeyleri de fark edemiyor bir yandan. Ona sonra değineceğiz. Mert'i çok sevdim. Mert'e bayılıyorum. Beni ağlattı ve beni güldürdü. Bence çok iyi bir arkadaş. Fazlasıyla iyi bir karakter. Gerçekten ana karakter olan erkek karakterin Mert gibi biri olmasını isterdim sanırım. Ben böyle karakterler okumayı seviyorum çünkü. Mafyatik karakterleri okumak zaten pek benlik değil. Deren'i çok sevmiştim ama artık sevmiyorum. Çünkü nankör insan sevmem. Kitabın yazımını, anlatımını, işte yazarın kullandığı dili, bakış açılarını, bölümlerin kısa oluşunu falan hepsini çok sevdim. yedi puan veriyorum. Devamını da okurum. Merak ettiğim bazı şeyler var. Bir de ne olacağını öğrenmek istediğim bazı şeyler var. Tahminlerim olsa da onları da okumak isterim. Yani güzel bir kitaptı benim için. Yayın evinden de yazardan da okuduğum ilk kitap oldu zaten. Kitaplığında özel bir yere sahip olacağını düşünüyorum şimdiden.
Yani devam daha güzel olur. <laughs> Ama şimdiden o yerlerden birine sahip olduğumu düşünüyorum. Böyle. Bakalım ikinci kitapta neler olacak. Bence keyifli bir okuma oldu. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Birazcık ağladım. Tamamen duygusallığımdan <laughs> kaynaklı. Güzeldi ya. Bilmiyorum. yedi puan verdim gitti. Öyle. Birazcık uykum geldi şu an, gecenin bilmem kaçı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım gerçekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.